Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şirketlerin halka arz sürecini ve halka arzın ne anlama geldiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Halka arz, özellikle yatırımcılar ve şirketler için büyük bir öneme sahip. O halde, hadi başlayalım. Halka arz nedir? Öncelikle halka arzın ne olduğunu tanımlayalım. Halka arz, bir şirketin hisselerinin ilk kez halka açık bir şekilde satılmasıdır. Yani, bir şirketin özel bir şirket statüsünden çıkarak halka açık bir şirket statüsüne geçmesi anlamına gelir. Bu süreçte şirketin hisseleri borsada işlem görmeye başlar. Neden şirketler halka arz olur? Peki, şirketler neden halka arz olmayı tercih eder? Bunun birkaç ana nedeni var. Sermaye artırma. Halka arz, şirketlerin büyüme planlarını finanse etmek için büyük miktarda sermaye toplamasına olanak tanır. Bu sermaye, yeni projelerin finansmanı, borçların ödenmesi veya operasyonel giderlerin karşılanması gibi çeşitli amaçlar için kullanılabilir. Likidite sağlama, şirketin kurucuları, erken dönem yatırımcıları ve çalışanları, hisselerini borsada satarak likidite elde edebilirler. Bu, onların yatırımlarını nakde çevirmelerine olanak tanır. Tanınırlık ve güvenilirlik. Halka açık bir şirket olmak, şirketin kamuoyunda tanınırlığını ve güvenilirliğini artırır. Bu, müşteriler, tedarikçiler ve iş ortakları nezdinde olumlu bir etki yaratabilir. Halka arz süreci. Halka arz süreci oldukça karmaşıktır ve birkaç adımdan oluşur. Hazırlık. Şirket, halka arz için gerekli hazırlıklara başlar. Bu süreçte, finansal tablolar düzenlenir, bağımsız denetimden geçer ve şirketin yönetim yapısı gözden geçirilir. Yatırım bankası seçimi. Şirket, halka arz sürecinde kendisine rehberlik edecek bir veya daha fazla yatırım bankası seçer. Bu bankalar, hisse fiyatının belirlenmesi, hisselerin satışı ve dağıtımı gibi konularda şirkete yardımcı olurlar. Prospektüs hazırlama. Şirket, yatırımcılara halka arz hakkında bilgi vermek amacıyla bir prospektüs hazırlar. Bu belgede, şirketin finansal durumu, iş modeli, risk faktörleri ve halka arzın detayları yer alır. Fiyat belirleme, yatırım bankaları ve şirket, hisse fiyatını belirler. Bu fiyat, genellikle şirketin mevcut mali durumu, piyasa koşulları ve benzer şirketlerin halka arz fiyatları dikkate alınarak belirlenir. Roadshow, şirket ve yatırım bankaları, potansiyel yatırımcılarla bir araya gelerek halka arzı tanıtır ve yatırımcıların ilgisini çekmeye çalışır. Halka arz ve borsa işlemleri. Halka arz tamamlandıktan sonra, şirketin hisseleri borsada işlem görmeye başlar. Bu süreçte hisse senetleri halka arz edilen fiyatla borsaya giriş yapar ve yatırımcılar tarafından alınıp satılmaya başlanır. Türkiye'de halka arz için gereken izinler ve kurumlar. Türkiye'de halka arz süreci belirli yasal düzenlemeler ve izinler gerektirir. İşte bu süreçte başvurulması gereken başlıca kurumlar. Sermaye Piyasası Kurulu, Türkiye'de halka arz sürecinin en önemli kurumu SPK'dır. Halka arz başvurusu yaparken SPK'ya başvuruda bulunulmalı ve halka arz izni alınmalıdır. Sermaye Piyasası Kurulu, halka arzın yasal düzenlemelere uygunluğunu denetler ve onaylar. Borsa İstanbul, BIST halka arz edilen hisselerin işlem göreceği borsa Borsa İstanbul'dur. Şirket, hisselerinin BIST'te işlem görebilmesi için Borsa İstanbul'a başvuruda bulunmalıdır. Borsa İstanbul, şirketin halka arz başvurusunu değerlendirir ve gerekli onayları verir.
Merkezi Kayıt Kuruluşu, halka arz edilen hisselerin kaydının tutulduğu kurum MKK'dır. Şirket, hisselerin kaydının yapılması ve yatırımcıların haklarının korunması amacıyla MKK'ya başvuruda bulunmalıdır. Takasbank, halka arz sürecinde hisse senetlerinin takas işlemleri Takasbank üzerinden gerçekleştirilir. Takasbank, hisse senetlerinin alım-satım işlemlerinin güvenli bir şekilde yapılmasını sağlar. Halka arzın riskleri. Elbette, halka arzın da bazı riskleri vardır. Piyasa koşulları. Halka arz sırasında piyasa koşulları olumsuz olabilir ve bu durum hisse fiyatlarını etkileyebilir. Yatırımcıların beklentileri, halka açık bir şirket olmanın getirdiği şeffaflık ve yatırımcı beklentileri, şirket üzerinde baskı yaratabilir. Maliyetler. Halka arz süreci oldukça maliyetli olabilir. Yatırım bankası ücretleri, denetim maliyetleri ve hukuki danışmanlık ücretleri gibi giderler şirketin mali yapısını etkileyebilir. Sonuç olarak, halka arz, şirketler için büyüme ve genişleme yolunda önemli bir adımdır. Ancak bu sürecin getirdiği fırsatlar kadar riskler de göz önünde bulundurulmalıdır. Halka arzın şirketin geleceği üzerindeki etkisi, iyi bir planlama ve yönetimle olumlu yönde olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, halka arz hakkında daha fazla bilgi almak veya sorularınızı sormak isterseniz, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.